Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli mümin ve mümine kardeşlerim, Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Bir ay boyunca e, sizlerle Mukabele Notları adı altında bir program gerçekleştireceğiz. Her gün okunan cüz içerisinden bir veya birkaç ayet-i kerimeyi, bu ayet-i kerimelerin bizler için ihtiva ettiği mesajları kısa notlar halinde sizlerle paylaşacağız. Cenab-ı Hak feyizli, bereketli kılsın. Sultanahmet Camii Şerifi'nden sizlere bu hizmeti takdim ediyoruz. Bu e, sohbet programının çekimini yapan, kaydını sizlerle paylaşan Sultanahmet Derneği e, derneğimize teşekkür ediyoruz. Görevlilerine, yetkililerine. Cenab-ı Hak hizmetlerini daim eylesin inşallah. Bugün birinci cüz okundu. Elhamdülillah. Allah Teala kabul eylesin. Birinci cüzde elbette çokça paylaşacağımız, çok dikkat çekici ayet-i kerimeler var. Ee, ancak birinci cüz bildiğiniz gibi Fatiha suresi ile başlıyor. Ve Fatiha suresi e, namazlarda okumak zorunda olduğumuz bir sure. Hemen hemen hepimizin ezberinde olan bir sure, bildiğimiz, okuduğumuz bir sure. Fatiha suresi üzerine olacak kısaca notlarımız. Namazlarda devamlı okumak zorunda oluşumuz, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Fatihasız namaz olmaz sözünden kaynaklanıyor. Bu söz bütün mezhepler tarafından bir delil olarak kabul edilmiş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aynı zamanda fiilen uygulaması sebebiyle de namazlarda devamlı Fatiha suresini okuması sebebiyle de namazın kıraatı içerisinde, kıraat bölümü içerisinde yer alan mutlaka tekrar edilmesi gereken bir sure olarak belirlenmiş. Burada hemen şu noktayı e, dikkatlerinize sunmak isterim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dinde, dinimizdeki rolünü, yerini ve önemini göstermesi bakımından da önemli bir konudur bu. İbadetlerimizin nasıl yapılması gerektiğini, ibadetlerimizin içeriğinde nelerin olması gerektiğini bize öğreten Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Fatiha suresi anlamına baktığımız zaman neden namazlarda tekrar edilmesi gerektiğini bir nebze anlayabiliriz. Namaz ibadeti e, ile Fatiha suresinin anlamı birbiriyle e, örtüşmektedir. E, namaza e, Allahu Ekber, Allah en yücedir sözüyle mesela başlıyoruz ve Fatiha suresinde bu sözümüzü doğru, doğrulayıcı, tasdik edici mahiyette bu sözün dayanağı olan cümleyi Fatiha'da zikrediyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah, hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah en yücedir çünkü bütün varlıkları e, yaratan, var eden, onların varlığını sürdüren, gelişimini e, tamamlayan, kemale erdiren e, yegane varlık Allah Teala'dır. Bu sebeple övülmeye, yüceltilmeye, sena edilmeye e, layık olan yalnızca O'dur. Yine e, Fatiha suresinde yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz diyoruz. Bu sözümüzü tasdik edici mahiyette fiilen namaz ibadetine bunu gösteriyoruz. Allah Teala'nın huzurunda duruyoruz. Onun huzurunda boynumuzu büküyoruz, rükuya gidiyoruz, secdeye kapanıyoruz. Adeta bütün bunlarda Fatiha'nın anlamı ile namaz ibadetinin bu örtüşmesi e, e, içerisinde şöyle gizli bir mesaj da var bize. Ey kulum, sözlerinle, söylediklerinle, fiillerin, davranışların birbiriyle uyumlu olsun, bütünleşsin adeta mesajı da var. İslam'ın gayesi de zaten bu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da hayatı, Kur'an'ın bütün ayetlerinin, hükümlerinin, değerlerinin, ahlaki esaslarının hayatına aksetmesi ve hayatında bütünleşmesi. Bizim bütün derdimiz, gayemiz de bu bütünlüğü hayatımızda Rabbimizin kitabı ile bu bütünlüğü hayatımızda gerçekleştirebilmek. Değerli mümin ve mümine kardeşlerim, Fatiha suresi e, kulluğumuzun özlerini ifade eden bir sure. İmanımızın özü bu sure içerisinde yer alıyor. Ahlakımızın özü bu sure içerisinde yer alıyor. Hayatımızın özü bu sure içerisinde yer alıyor. Yolumuzun özü bu sure içerisinde yer, yer alıyor. İmanımızın özü E, icmali iman dediğimiz Allah'a ve ahiret gününe iman şeklinde Kur'an-ı Kerim'in başka ayetlerinde de ifade edilir. İşte bu öz, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur sözünde Allah'a iman, Maliki yevmiddin, din gününün sahibi sözünde de ahirete iman, hesap gününe iman şeklindeki o imanın iki özünü, esasını ihtiva ediyor Fatiha suresi. Ahlakımızın özü yine bu sure içerisinde yer alıyor. Çok önemli bir cümle. Er-Rahman, Er-Rahim. Allah'ımız Rahman ve Rahim e, sıfatlarıyla kendisini tanıtıyor. Başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor rahmet sıfatıyla ilgili. Ketebe ala nefsihir rahme. Allah kendine rahmeti yazdı. Adeta bir ilke olarak, bir ahlaki değer ilke olarak kendini bununla bununla e, kayıtladı. Faalül lima yurid olan, her istediğini yapmaya hak sahibi olan Allah'ımız. La yus'elu amma yef'al, yaptığından sorumlu olmayan mutlak güç ve kudret sahibi olan Allah'ımız kendisine rahmeti yazdığını ve rahmetiyle muamele ettiğini bizlere bildiriyor. Bize verilen mesaj, biz kullarına, ey kullarım siz de siz de benim yarattığım varlıklara karşı, diğer insan cinslerinize karşı, bütün hayvanata, nebatata, çevreye karşı rahmet ve merhametle muamele edin mesajı var. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz ayeti kerimesi hayatımızın özü, gayesi. İhdinas sıratal mustakim ayetinde de yolumuzun özü. Yolumuz nimet verilenlerin yolu. Kim onlar? Peygamberler, Allah'ın salih kulları, sıddıklar, şehitler. Başka bir ayet-i kerimede buna e, işaret ediliyor. Öyleyse Fatiha suresi bu içerdiği özlü anlamlar itibariyle adeta İslam'ın özünü, temel esaslarını ihtiva etmesi sebebiyle ve daha başka birçok hikmetler sebebiyle Efendimiz tarafından e, namazlarımızda okunması e, arzu edilmiş. Öyleyse Fatiha açmak, açan, fetheden anlamına geliyor. Bu özlü anlamlarıyla dünya ve ahiret saadetine bir açılıma, bir fethe e, müyesser olsun hayatımızda. O anlamları hayatımıza taşımaya Allah bizleri muvaffak eylesin. E, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.